Sana bu işi edene öyle bir oyun oynayacağım ki doğduğuna pişman olacak.
İmparator benden ne istedi?
Şehzadesi Beyazıt.
Bu işin altında Sinan yoktur değil mi Kadıçeli?
Yüzünü gören oldu mu?
Bir tek Hristo.
Yüzünü görmek istiyorsan susacaksın.
Karanlık büyümeden başlarını ezeceğiz.
Demek görmedi. Aradığımız kişiyi bulduk.
Karanlığın hükmü güneş doğana kadardır.
Mehmed Fetihler Sultanı yeni bölümde neler olacak? Dizimiz heyecanını kesmeden devam etmesi bence harika bir başarı. Sizler de Kurtçu Doğan Ağa'nın yeni sezonda olmasını istiyorsanız desteklerinizi bekliyorum. Sezon finaline son 3 bölüm kaldı. Bu bölümlerde Çandarlı'nın hazin sonunu getiren olaylar yaşanacak ve bunu ilmek ilmek işleyecek bölümler olacak. Tüm detayları ile gösterecekler. Doğan Ağa 3. sezonda yer almasını istiyor musunuz? Kadrolar daha net belli olmasa da ben yer almayacağını düşünüyorum. Agamemnon'un kilidini Atik Sinan çözecek ve onu ifşa edecek. Bölüm sonunda gizli örgütün bir elemanı daha yok ediliyor. Fakat Agamemnon için bir sonraki bölümde olacak. Aynı akıbete uğrayacak. Evet değerli dostlar, yeni bölüm hakkında siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum.